on bir Ağustos'ta Kepez'de başlayan, çok kısa süre içerisinde hem Güzelyalı'yı hem de Dardanos'u etkisi altına alan ve iki gün boyunca söndürülemeyen yangınların ardından bugün Güzelyalı köyüne geldik. Geçtiğimiz yıllarda da Güzelyalı köyü hem sel hem de heyelan tehlikesi atlatmıştı bildiğiniz üzere. Bugün yanımızda Orman Endüstri Mühendisi ve Afet Bilinci Eğitmeni Yağız Derolur var. Onunla Güzelyalı'yı bekleyen önümüzdeki günlerde özellikle de kış aylarında gelecek olan yağışlarla birlikte bekleyen tehlikeleri ve neler yapılabileceğini konuşacağız. Söz sizde şimdi Yağız Bey. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii Yağız Derolur, orman endüstri mühendisiyim. Aynı zamanda AFAD Afet Bilinci eğitmenlerinden biriyim. yedi yıldır doğada tam zamanlı olarak yaşıyorum. Aynı zamanda yaban hayatı üzerinde uzmanlaşmaya çalışıyorum. Yangın sonrası olayı değerlendirme açısından öncelikle bir ağaçları tanımamız gerekiyor. Ağaçların varlığı, dünyadaki varlığı bize ne sağlıyor, ne yapıyor? Bu ağaçları tanıdıktan sonra zaten yangının sonuçlarını da aslında anlayabiliyoruz çok rahat bir şekilde. Bir ağaç dediğimiz şey toprağa, yani topraktaki suyu tutar. Suyu bırakın, toprak üstündeki dokuyu oluşturur. Topra- onlara da geçin ekosistem oluşturur. Yani kendi ekosistem alanını oluşturur. Bir yangın dediğimiz şey gördüğümüz sadece o yanan ağaçlardan ibaret değil. Toprak altını da etkiliyor, toprak üstünü de etkiliyor, farklı çevre bölgelerini de etkiliyor. En basitinden düşünelim. Çanakkale bildiğiniz gibi eğimi olan, yağış da alan bir bölge. E, şimdi toprak suyunu tutan bir canlının ortadan kalktığını söylüyoruz, değil mi? E, bu durumda ne olacak? O eğimden dolayı su akacak ve yolunu bulacak. Yani bir heyelan, bir sel oluşma durumunu tetikleyecek. Yani bir riskimiz var ortada. E, buna karşı bir önlem almamız gerekiyor. Keza sadece bu da değil olay. Bir orman ekosistem diyoruz ya, o ekosistemin artık çevreye doğru kaçtığını göreceksiniz. Çünkü yanan canlılar ne yapacak? Diğer taraflara doğru kendisini kurtarmak için çevre ormanları, hala yanmamış ormanlara doğru gitmiş olacaklar. Kendilerine orada bir düzen kuracaklar, hayatlarını orada devam edecekler. O yüzden onların da biz sağlığını, devamlılığını korumak zorundayız. Bazı köylerden duyumlar alıyorum. Bir zehirle işte çakallara karşı ya da diğer canlılara karşı bir müdahale olması söz konusu. Bunun asla olmaması gerekiyor. Bizim kendi ellerimizle şu anda ormanı korumamız gerekirken herhangi bir türe zarar vermememiz gerekiyor asla. Genelde orman yangınlarından sonra e, olayın sıcaklığıyla hep böyle şey geliyor. Hani yok çamlar gitsin, yerine zeytin dikelim ya da işte meşe dikelim, başka yanmayan ağaç dikelim gibi bir durum var. Böyle bir şey yok, böyle bir söz konusu değil. Neden? Çünkü biz doğaya bu şekilde müdahale edemeyiz. Yok onu çıkartalım, bu ağacı dikelim, bu ağacı buraya, bu oyun gibi bir şey değil yani. Hani burada bir ekosistem oluşması var. Yani çam ormanının oluşturduğu bir ekosistem var. Zeytin ormanının Zeytin ormanı da değil. Zeytin bir zeytinlik, yani tarım alanıdır aslında ve oluşturduğu ekosistem sınırlıdır. Ama bir çam ormanından bahsettiğimiz zaman ekosistem inanılmaz boyuttadır. Çünkü işte kuşları çeker, diğer yırtıcı hayvanları çeker, şahinleri çeker, domuzları çeker, tilkileri çeker. Yani birçok canlıyı aslında çeker etrafına. O yüzden zaten orman diyoruz ya, orman sadece bir ağaç değildir. Bir ekosistemin bütünleşmiş ismidir. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Biz niye şimdi kızılçamların yerlerine işte meşe dikmiyoruz? Çünkü meşenin su isteği çamlara göre biraz daha fazla. Yani Akdeniz ve Ege ikliminde şu anda yetişebilecek en güzel tür kızılçamdır. Ve kızılçamlar bize hani dün gelmedi. Binlerce yıl önceden zaten var oldu bu topraklarda. Yani yangına karşı adapte olabilmiş bir canlıdan bahsediyoruz aslında. Biz onları kesip hadi yerine başka bir şey dikelim dediğimiz an ekosisteme verdiğimiz zarar daha büyük olacaktır. Şimdi bu görünen eğim aslında küçük bir eğim. Yani o heyelan oluşturacak ya da sel oluşturacak bir eğim değil tam anlamıyla. Ama bizde daha dik yamaçlar var Çanakkale'nin özellikle. Ve yağış dönemi de gelmek üzere. Yani önümüz kış zaten biliyorsunuz. E, bu kış döneminde toprak artık yeterince suyu tutamayacağı için yukarıdan aşağıya doğru bir akış göreceğiz. Yani Güzelyalı'ya ya da işte İntepe Viyadüğü'nün olduğu yere ya da eğim gördüğünüz her yerde görebileceğimiz bir, bir durum bu. Orman yandığı için artık doku orayı şey yapamayacak, götüremeyecek, o suyu tutamayacak. Tutamadığı için de eğim olan yerlerde bir su akışı görebiliriz. Ve bu su akışından dolayı işte can kaybı görebiliriz, işte e, maddi hasar kaybı görebiliriz ya da e, hani bir ileri boyutunu düşündüğümüzde selin taşıdığı işte salgın hastalıklar olabilir, farklı farklı bakteriler, virüsler olabilir, farklı farklı olaylar yollara zarar verebilir. E, bir sürü e, seçenek çıkıyor aslında. Bunlara karşı bir önlem alınması gerekiyor. E, ayrıyetten bir de heyelan durumumuz var demiştik. Heyelan durumumuz da aslında şimdi şöyle düşünün, ağacın kökleri ne yapıyor? Toprağı tutuyor değil mi? Toprağı bir şekilde kökleriyle uzatıp uzatıp toprağı tutuyor ve kavruyor gibi düşünün onu. E onların yokluğunda ne olacak bu sefer? O toprak artık tutulmamaya başlayacak. E toprak tutulmadığı zaman da işte eğim olan yerden yine yer çekimi etkisiyle beraber bir toprak akması görünecek. Bu da yolların kapanması ya da işte istemediğimiz trafik akışı olduğu bir günde oluşabilecek bir heyelanla yine can ve mal kaybına götürebilir.